Nasıl başlayayım? Merhaba mı diyeyim?
Abi direkt mesela sorunun cevabıyla başla bence.
Tamam. İyi mi?
Bana bak. Tuba'ya bak. Kameraya bak bir de. <laughs> Çok iyiyim abi.
Kendimi seviyorum.
Tamam, başlıyorum. 3, 2, yeah!
Bir. Evet Fırat, ilk YouTube videosuyla karşımızdasın. Hazırız.
Yani şöyle şunu konuşmak istiyorum. Sevgi konusunda doğru bildiğimiz yanlışlar üzerine. Mesela şöyle bir şey var ya, işte seni seviyorum ama senin sevdiğin, örnek veriyorum, işte şu arkadaşını sevmiyorum, şu dostlarını sevmiyorum ya da işte senin işte aileni sevmiyorum. Şimdi bu aslında gerçek sevgi mi diye bir sorgulama meselesi başlıyor burada. Çünkü gerçek sevgi sevdiğimiz insanın da sevdiklerini de içeren bir şey. Yani biz gerçekten bir sevgiyle kuşatılmışsak bir yanıyla da o sevdiğimiz insanın sevdiklerini de bu sevgiyi içerir. Böyle bakmakta fayda var ama eğer ki duygumuzda biraz samimiyetle ilgili bir problem varsa bu zaman elimize bir elek alıyoruz ve diyoruz ki ya ben seni seviyorum ama senin sevdiğin şu arkadaşını sevmiyorum. Senin sevdiğin şu işte bilmem şu kişiyi sevmiyorum şeklinde. Oysa ki gerçek sevgi de dediğim gibi sevdiğimizin sevdiklerini de içeren bir mesele. Yani bu sevgi konusunda bazen doğru bildiğimiz ama yanlışlar olabiliyor. Ya şöyle bir tanımlama yapabiliriz. Gerçek sevgi nedir? Gerçek sevgi bir yanıyla da hem birlikte hem de özgür yaşadığımız bir durum. Ben bunu biraz doğadan ilham alıyorum. Yani doğanın bize verdiği deneyimle ilgili. Mesela biz doğaya gittiğimiz zaman ne hissederiz? Kendimizi iyi hissederiz değil mi? Doğanın içinde mesela sahilde tek başımıza yürüyoruz diyelim. Kendimizi iyi hissederiz. Neden? Çünkü doğayla beraber şu vardır. Hem doğayla bir bütün hissederiz kendimizi hem de özgür hissederiz. Doğa bize böyle bir tecrübeyi bir yanıyla da yansıtır. Gerçek sevgide de böyle. Yani gerçek sevgi de bir yanıyla da yanımızdaki insanla beraber hem özgür olmayı deneyimlemek hem de bir bütün olmayı deneyimlemek meselesidir. Ama çoğu, yani bazen şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Birliktelik uğruna özgürlüğünden vazgeçen insan. Yani bir birliktelik yaşıyor ve o birlikteliği ayakta tutabilmek için bireysel özgürlüklerinden vazgeçiyor. Peki bu bizi besleyen bir ilişki mi? Bu bizi yani tatmin eden bir ilişki süreci mi? Ne yazık ki hayır. Önemli olan hem birlikte hem de özgür olmayı başarabilmek. Bir diğer şey, yani benim takıldığım Bir diğer konu ise şu, sevgi neydi? Hani sevgi emekti diye bir mesele var ya. Hatta işte bir Türk filminde, hangi filmde olmuştu?
Selvi Boylum
Selvi Boylum Al Yazmalım'da da şey vardır ve ilişkilerin doğasında bazen bu süreç yaşanır ve şey denir ya, sevgi emekti vesaire. Açıkçası bu beni biraz ürpertiyor. Yani birisi bana sevgi neydi, sevgi emekti Fırat dediğinde ben şöyle düşünüyorum. Ya acaba bu başkasına mı aşıktı? Hani benimle kurduğu ilişki yani emek boyutunda bir ilişki. Yani gerçekten baktığımız zaman, gerçekten kalbimiz attığında, gerçekten çok sevdiğimiz zaman, aşık olduğumuzda aslında emek konusu biraz dışarıda kalıyor. Yani sayı saymak dışarıda kalıyor. Ben sana şu kadar emek verdim, sen de bana bu kadar emek ver vesaire. Çünkü gerçek sevgide ya da aşkta sayı saymak diye bir mesele olmuyor. Çünkü sayı saydığımız andan itibaren aslında bu bir ilişki değil de aynı evin içerisinde bir dayanışmaya dönmeye başlıyor. Biz bir yanıyla da ilişki, şu kelimeyi de çok seviyorum, kisve, <laughs> ilişki kisvesi altında dayanışıyoruz aslında. Yani bu şey, mesela benim kitaplarım var ve birisi diyor ki işte ben senin kitabını alacağım. Aa, çok seviniyorum. Diyorum ki ben sana işte Think House'a geliyor diye düşünelim. Ben sana hediye edeyim diyorum ve o kişi diyor ki hayır, hediye etme bana çünkü ben alayım, bu bir de yani ben alayım, yarın öbür gün sen benim kitabımı alırsın vesaire. Mesela bu bir dayanışmadır ve çok güzel bir şeydir ama bu ilişki değildir sonuç itibariyle. Yani bir yanıyla da işte bu sevgi neydi, emekti bizi biraz sayı saymaya götürüyor. Yani baktığımız zaman mesela insan işte kuzenini, yeğenini severken, işte onu havalara atıp tutarken vesaire, kamera olsa onu bir yerden çekse baksa ne hale girdiğinin bile farkında değildir. Önemli olan farkında olmamak, bir yanıyla da zamandan uzaklaşabilmek meselesi. Ama diğer türlü emekli ise aksine sürekli bir farkında olmak ve o ne kadar emek veriyor, ben ne kadar emek veriyorum gibi bir mesele. Bir diğer soru, yani doğru bildiğimiz yanlışlar, sevmenin bir tür nesne problemi olduğunu düşünmek. Yani ne demek? Ben sevmeye hazırım ama doğru insan bulamıyorum. Yani bir tür nesne sorunu. Doğru insan karşıma çıkmadığı için bir türlü sevemiyorum meselesi. Hatta bu yüzden bir türlü programlar oluyor değil mi? İşte doğru insanı bul, işte dating siteleri var vesaire falan. Oysa ki sevgi dediğimiz şey bir nesne problemi değildir. Yani bir kişi doğru insanı bulamıyorum dediğinde aslında mesele doğru insanı bulamaması değil, sevmeye yeteneğinin olmaması konusudur. Çünkü sevmek doğru insanı bulmaktan ziyade başka bir varoluşsal bir meseledir. Yani sevebilmek yeteneğidir bir yanıyla da. Bizim sevebilme yeteneğimiz varsa eğer zaten doğru insanlar vesaire bunlar zaten karşımıza çıkacaktır. Önemli olan şey ne? Bu sevebilme yeteneğine ulaşmak. Buna ulaştığımız andan itibaren kaldırımların arasında çıkan o gülün güzelliğini de görmeye başlarız. Yani sıradanlığın güzelliğini bir yanıyla da yaşamaya başlarız. Bunu derken aslında sadece bir insanı sevmekten bahsetmiyorum.
Bizatihi yaşamın kendisini kucaklamaktan bahsediyorum. Hayatı bir yanıyla da sevmekten bahsediyorum bir yanıyla da. Neden sevmek bir yetenek işi? Çünkü bir insanın sevebilmesi için öncelikle özgür bir birey olması gerekir. Yani özgür olabilmesi için de yaşamda bu benim hayatım, benim yolculuğum diyebilmeli. Bu sorumluluğu alabilmeli. Bu sorumluluğu alan bir insan ancak özgür bir birey olur. Ancak sorumluluk alan bir insan özgür olur ve bağını, yaşamla olan bağını sevgi üzerinden kurmaya başlar bir yanıyla da. Ama bunu yapabilmesi için de o sorumlulukla özgürlüğün yan yana gelmesi gerekir. Bunu da yapması için yetenekli olması lazım. Yani düşünün, hem sorumluluğunu alacaksın bu hayatta, hem özgürlüğünü yanına alacaksın. Bununla birlikte kendiliğinden bir sevgi zaten gözün önünde akmaya başlayacak. Bunu yapabilen insan aslında yetenekli olan insandır. Hani aynen Teoman'ın dediği gibi sevmeye yeteneksiziz diye bir şarkısı vardı. Hani gerçekten bazı insanlar hayatta sevmeye yeteneklidir. Bazı insanlar ise yetenekli değildir bir yanıyla da. Bu konuyu aslında en güzeli ünlü filozof Erich Fromm'la açıklayabiliriz. Yani onun sevgi felsefesiyle açıklayabiliriz. Şimdi Erich Fromm diyor ki dünyaya gelirsin. Geldikten sonra zamanla büyümeye başlarsın. Sonra onun düşünce dünyasına armağan ettiği en önemli kavramlardan bir tanesi bir tür soyutlanmışlıkla tanışırsın. Yani artık yetişkin olmuşsundur. Yani evinden, ailenden uzaklaşırsın ve büyüdükçe soyutlanmış, tek başına, çaresiz. Bakın bunlar sana bana özel duygular değil, evrensel duygular. İstanbul'da olan insan için de geçerli, İspanya'daki insan için de geçerli. Soyutlanmışlık tek başına. Bunu şey gibi düşünelim. Üniversiteyi kazandık, işte İzmir'deyiz ve İstanbul'a geldik. Bir anda kaldırımlar bile yabancıdır bize. Her insan, koca bir şehir yabancıdır. İnsanın talihinde bu soyutlanmışlıkla tanışma süreci vardır. Fakat bu soyutlanmışlık, bu tek başınalık, çaresizlik aslında örtük biçimde bize özgürlüğümüzü anımsatır. Aslında bu özgürlüktür. Yani insan büyür, yavaş yavaş temel bağlarından, yani aileden, akrabadan, mahalleden uzaklaşır ve özgürlüğü kucaklar. Talihi, kaderi özgürlüktür yani insanın. Fakat yetişkin olduğu zaman bu özgürlük ona fazla gelir. Niye? Çünkü özgürlük içinde yalnızlığı barındırıyor. Tek başınalığı, çaresizlik gibi duyguları barındırıyor. Ve insan ne yapar? Alın bu özgürlüğü benden demeye başlar. Yeter ki ben yalnız kalmayayım. Yeter ki tek başıma olmayayım vesaire deyip tekrar temel bağlarına, yani anne, baba, aile, sülale, mahalle vesaire temel bağlara dönüş trajedisini yaşamaya başlar. Erich Fromm bu duruma ne diyor?
Ne diyor? Unuttum şu anda. Çoğu insan aslında bile ve isteyerek özgürlüğünü reddeder. Alın bunu benden der. Neden? Çünkü tek başına kalmak, birey olmak ne yazık ki zordur. Ne yapar? Temel bağlarına geri dönmek ister. Fakat bununla beraber ne yapmış olur? Boyun eğmiş olur. Boyun eğmiş olur ve bir takım personalara sarılmaya başlar. Maskelere sarılmaya başlar. Ve önüne, Erich Fromm'a göre önüne tam yetişkin olduğu dönemde altın bir tepside bir şey sunulur. Ne o? Evlilik. Sen eğer ki evlenirsen temel bağlarına geri dönebilirsin. Aile, akrabalar vesaire, düğün, dernek. Tam sen yalnız kalmışsındır. Baş etmeyle ilgili problemlerin vardır. Soyutlanmışlığı hissediyorsundur. Altın tepside önüne evlilik sunulur. Ve aslında en hazır olmadığın dönemde böylesine bir karar vermek durumunda kalmışsındır. Ya da bununla beraber başka şeyler de sunulur. Der ki mesela profesyonel kariyer. Gel burada pozisyon atla, güce ulaş, daha fazla insanlara hükmet vesaire ve kariyerinde ilerle meselesi. Bu da aslında insanın temel bağlarına geri dönmek isteyişidir. Güce ulaşmak bir yanıyla da belki de bir başka yolda da şöhrete ulaşmak vardır. Önemli olan ne? Birey bu soyutlanmışlıkla baş başa kaldığında Erich Fromm'a göre ne yapmalı? Öncelikle sakinlikle durabilmeli. Bunun evrensel bir problem olduğunu, evrensel bir sancı olduğunu fark edebilmeli ve bu durumun nedeninin özgürlük olduğunu düşünmeli. Ve özgürlüğü ve soyutlanmışlığı yan yana alan birey aslında ne yapmış oluyor? Sorumluluğunu da yanına almış oluyor. Bu sorumluluk ona neyi armağan getiriyor? Hayat böyle bir insana ne armağanı getiriyor? Gerçek sevgiyi. İşte hayattan, yani kendini soyutlanmış ya da yaşama karşı yabancılık çeken insan eğer ki bu durumla baş edebilirse, bir süre bile olsa burada durabilirse, bu sorumluluğu, özgürlüğü alabilirse hayatla gerçek bir bağ tekrar kuracaktır. Kendiliğinden olacaktır. Bu bağın ismi nedir? Sevgi. Bu yüzden ancak birey olan, özgür olan, sorumluluk sahibi olan insanlar özgürce sevebilirler ve sevgiyle kucaklaşabilirler. Bu durum bize şunu hatırlatıyor. Sevgi bir yanıyla da, sevginin tanımı anlamında söylüyorum, sevgi bir yanıyla da üretken bir eylemdir. Bir insan yaşamı, yanındakileri ya da partnerini vesaire neyse gerçek bir sevgiyle ona bağlanmışsa bu kişi üretkendir. Neden üretkendir? Çünkü sorumluluğu almış, özgürlüğü almış ve dış dünyaya yönelmiştir. Yani öz aşkın olmuştur. Kabuğundan çıkmıştır ve dış dünyaya yönelip orada aslında katkıya yönelmiştir bir yanıyla da. O yüzden sevgiyle bir yanıyla kucaklaşmıştır. Ve bu insanlar yakın ilişkilerinde de sevgiyi üretken bir biçimde yaşarlar. Yakın ilişkilerde de Ya üretken bir ilişki. Yani şöyle bir şey var. Bir ilişkimiz var mesela. Şu soru. Ya biz bu ilişkide sevgiyi üretebiliyor muyuz? Mesele, temel mesele budur. Böylese bir insan sevgiyi üretebilir. Zaten bir yanıyla da sağlıklı ilişkilerin temelinde şu vardır. Biz sevgimizi yeniden ve yeniden üretebiliyor muyuz? Benim mesela yurt dışında bir arkadaşım vardı. Uzun yıllardır oradaydı ve Türkiye'ye geldi ve şöyle dedi. Ya abi dedi, şöyle bir fark var. Benim dedi yurt dışındaki arkadaşlarım, böyle evliler ya da işte sevgili olan arkadaşlarım birlikte sinemaya gidiyorlar, birlikte tiyatroya gidiyorlar, birlikte bir şeyler üretiyorlar. Fakat buraya geldim, İstanbul'a geldim, bakıyorum arkadaşlarım bir şey yapmıyorlar. Birlikte film izlemiyorlar, birlikte tiyatroya gitmiyorlar, birlikte bir şey üretmiyorlar. İşte önemli olan zaten sevgi demek birlikte ne kadar üretebildiğimiz meselesidir. Birlikte sevgiyi üretebilmek meselesidir. Ama bunu da ancak ve ancak yetenekli insanlar yapabilir. İşte bu yanıyla da sevgi üretken bir eylem olarak karşımıza çıkıyor. O zaman şöyle bir toparlıyorum. İlişkimize baktığımız zaman bir, ben sayı sayıyor muyum bu ilişkide? Yani sen kaç emek verdin, ben kaç emek verdim vesaire yapıyorum. İki, ya biz bu ilişkide sevgi üretebiliyor muyuz? Birlikte ne yapıyoruz? Birlikte neyi inşa ediyoruz? Gerçekten besleyen bir ilişki mi? Üçüncüsü neye bakacağım? Ya bu ilişkide ben hem beraber hem de özgür yaşayabiliyor muyum? Yani hem özgür hem birlikte, aynen kumsalda tek başına yürüyormuş gibi. Böyle bir ilişkiyle mi kuşatıldım? Yoksa ben birliktelik uğruna özgürlüğümden vazgeçiyor muyum? Çünkü özgürlüğümden vazgeçiyorsam aslında kendimden de vazgeçiyorumdur. Ve bir noktadan sonra kendime yabancılaşacağım ve bu ilişki üretken bir eylem olarak karşıma çıkmayacak ne yazık ki. İşte bu üç noktaya bakmak temel meseledir diye düşünüyorum.